Bir çocuğa ve o çocuğu öldürüyor. Bu hançer şeklindeki görünen şu tablo İsrail haritası sevgili seyirciler. İsrail haritasını hançer yapmış Zeon ve Gazze'de bir çocuğu öldürüyor. Yani doğruyu çiziyor. İsrail binlerce çocuk öldürdü Gazze'de.
Evet.
Doğruyu söylediği için, daha doğrusu doğruyu, gerçeği, bilineni çizdiği için Yahudi bir karikatürist Fransa'da işsiz kalıyor, gözaltına alınıyor.
Çizdiği için.
Hani o medya özgürlüğü, basın özgürlüğü dersi veren batıdaki bir ülkede gerçeği çizdiği için bir Yahudi karikatürist gözaltına alınıyor. Ergün, bu nasıl bir ikiyüzlülük?
Evet peki.
Ne diyorsun?
Yok, bu tek yüz. Zaten hep bunların bu yüzü vardı.
Yani medya gücünden bahsediyoruz.
Ha, bizim evet aynen bizim içerideki arkadaşlarımız dışarısını merkez olarak kabul eden merkez medya bize bunu yanlış anlattığı için yıllardır bin dokuz yüz kırk sekizden beri biz bunun gerçek olduğunu kabul ettik. Dünyada böyledir. Sen şimdi teşbihat olmaz bir Yahudi zenginsin ve ellerin altında medya var ve ait olduğun bir kulüp var. Sen şimdi bunu bütün halkların hizmetini mi açarsın? Kendi kulübünün çıkarlarını ön planda tutan manşetlere ve yayına mı açarsın? Basın özgürlüğüymüş. Yok öyle bir şey. Çoban hikayesi. Öyle bir şey yok. Dünyada yok. Yok. Bak Almanya ne oldu? Uçak işi karma karışık. İçeride bir karışık oluyor. İşte Frankfurt karma karışık. Herkes kapatıyor. on bir Eylül saldırılı oldu. Bir fotoğraf çıkmadı Amerika'dan. Nasıl basın özgürlüğü? Kime göre? Şimdi bu adamlar mesela biz ne dedik burada Bekir? Türkiye'de ilk biz söylemedik mi? Şimdi arkadaş da söylüyor.
Ya şimdi Ergün bak, adam Yahudi karikatürist.
Yahudi. Evet.
Fransa'da yaşıyor. Bak, İsrail'de değil.
Değil. Değil, değil, değil.
Hani İsrail'de çizersin de İsrail devleti seni gözaltına alır.
Evet.
Ve işsiz kalırsın. Anlarım ama Fransa'da yaşayan bir karikatürist Gazze'de çocukları İsrail öldürüyor.
Evet.
Bunu bütün dünya biliyor. Görüntülerle izlemişiz. Bir, son Gazze saldırısında altı yüz küsür çocuk öldürüldü. Yani resmi kayıtlara geçti. Resmi kayıtlara geçen bir olayı Fransa'da çizen bir Yahudi karikatürist İsrail eleştirdi diye gözaltına alınıyor. Başka bir ülkede. Bu nasıl bir güç?
Evet.
Bu güçler kim?
Peki ben sana Mel Gibson nerede?
Helen Thomas doksan yaşında Beyaz Saray'ın en kıdemli muhabiri di. Ne oldu? Ölmeden önce?
C N N'de, C N N'den tutun da bir sürü kanaldan İsrail'i eleştirenler atılıyor.
Sanchez. Tabii. Gider. Moda dünyasından, sinema dünyasından, medya dünyasında yaşayamaz.
Bize, bize Ergün bak şimdi, bak Ergün The Economist'ten de atılıyor, e, Financial Times'tan da atılıyor ve bize Ergün bak bize basın özgürlüğü Türkiye'de yok diyen bunlar.
Evet. Hayır. Evet.
Bak ne diyor Fransız? Evet. Bir ünlü komedyen şaka yaptı diye hapse atıldı Fransa'nın göbeğinde diyor. Evet. Şaka yaptığı için. Evet. Bizde hakaretler havada uçuşuyor. Bak Cumhurbaşkanı hakaretler havada uçuşuyor. Bizde basın özgürlüğü yok diyen anlı şanlı yazarlarımız Avrupa'da bizi şikayet ediyorlar.
Devletin varlığına tabii.
Fransa'ya gidip şikayet edenler var. Fransa'da bir komedyen şaka yaptı diye hapse atılıyor. Ergün şaka yaptı diye.
Peki modanın dahi çocuğu olarak adlandırılan Galliano.
Şaka yapamazsın.
Bir gün Paris'te oturuyor. Arkadaşlarıyla bir şeyler içiyor. Ve orada diyor ki ben diyor bu moda dünyasındaki işte birkaç aile, tümünü kastetmiyor elbette, birkaç Yahudinin ismini vererek ben diyor bıktım diyor bu çarkın içinde olmaktan. Doğduğuna pişman ettiler. Ki dahi çocuk. Dünya ünlü markaların içinde olamayız. Galliano.